Karınca
Aç aç. Abi aç ya.
Hayır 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 hayır.
Abi aç.
Hayır dur.
Abi bak bir şey diyeceğim.
Bak.
Bizim altı ayda bir ritüelimizdir.
Aç aç.
Onu bir yavaş çekim izleriz yani. Hakkıdır o videonun.
Tamam o zaman sarhoşu bağlıyorum. Hadi bismillah. sıfır beş mi yapıyorduk?
Evet sıfır beşte evet.
Şu an sarhoşum zaten belli.
Bugün konumuzda karınca neden besliyorsun?
Niye biz?
Kafayı mı yediniz? Gibi soruları
Ay. Nacizane.
nacizane cevaplandırma. Bu gerçekten yıllardır sadece karınca için değil, beslediğim tüm canlılar
Bu gerçekten.
Ay.
için geçerli bir soru.
Tüm
Bak o <laughs> orada bir hani sarhoş esvermesi vardır ya, böyle bir beklersin.
Hocam masadan meze alıyor. Fındık arıyor, fındık arıyor, fındık.
Deli misin? Divane misin? Aşık mısın? Nesin sen ya? Manyak mısın?
Nesin sen ya?
Beni buraya soktun gibi. Böyle bana her zaman komik gelen eee, sorular zinciri diyebiliriz.
Amına koyayım.
Yok, deli değilim. Kimse bu hobiyi yapan deli değil.
Sarhoşum.
Görünmez adam.
Arkadaşlar ses anlamadığım bir şekilde patlıyor. Tamam artık. Yani hani habire yazmanız bir şey değiştirmiyor. Gene sökeceğim takacağım yine değişmeyecek. Restart atmam falan lazım herhalde.
Ses düzelmedi mi ya? Bende
Ya bilmiyorum, pıt
Ya ara,
iyi geliyor.
pıtlamış.
arada pıtlıyor da çok şey değil, hani rahatsız etmiyor.
Okey tamam.
böyle iki dakikada bir Fulya abla osuruyormuş gibi düşün.
Ya Allah Allah.
<laughs>
Bu biraz ağırdı oğlum.
Yani
<laughs>
Siz var ya bak kırk, kırk yaşındaki kadınla nasıl konuşmanız gerektiğini
gerçekten inanılmaz ya.
Harbiden oğlum.
Tuğkan.
bilmiyorsunuz.
Abi.
Terbiyesizlik yapmayın. Ha değil mi? Burada her şeyden önce ben buna müdahale ederim. Ayıp denen bir şey var. Ama ben hala o evet abi ya Fulya'nın fot
Ya abi.
Abi yani.
ha, koltuğunun fotoğrafını yollamıştı, hatırlıyor musun?
Şimdi göndersem daha rezil.
<laughs>
Haydi.
Yırtıldı.
Ortada dağ var değil mi böyle?
Zart.
Zamanla ağırlık yapmış.
Aşınmış.
Ortada dağ var.
Fulya Reis be. Seviyorsun bu hayatı.
Hayır, yırtıldı. Babam geldi geçen şey diyor. Ne yaptın diyor. Koltuğumu bıçakladın diyor.
<laughs>
Okumuş adam.
Okumuş
Ya. <chuckles>
Koltuğu diyemedi.
Okumuş adam.
Anasını sikmiş diyemiyor.
<laughs> Ee, örnek insan kanı var.
Çaklamışlar.
Laboratuvar için ayrılmış. Yani şey öyle değil mi? Hazır.
Aynen yani.
<laughs> Şu, şu insan kanı var.
Şu yolladıklarından. Bundan.
İnsan kanı. Ama benim kanıma çok yakınmış. A R H pozitif olduğu için söylüyorum. Baş... <laughs> Başka ne var?
Var bir
Ya var bir sürü çim var, mim var, bir sürü şey var. Sperm yok mu? Aka. İki tek at gel bakayım. <laughs> Ama hemen getir ki ölmesinler hani. <laughs> Tamam tamam. Ya sperm ne oğlum pis herifler ya. Biz onu yayından sonra bakacağız.
Beş adam toplanmış.
Beş adam. Oğlum lan yüzüme geldi amına koyayım dur şunu.
Ne oluyor? Bir dakika, ne yapıyorsunuz ya?
Hayır bitmedi bitmedi devam edin.
Bitmedi bitmedi.
Bitmedi, oyunuzu oynayın.
Çıkın odadan oğlum.
Çık yukarı çık yukarı.
Nereye geldiniz?
Bitmedi oğlum.
Bitmedi oğlum, biz kapışıyoruz hala.
Bitmedi oğlum abi, manyak mısın?
Yirmi oynarsınız. Çık yukarı. Çık yukarı.
Aa.
Aa falan diyor işte.
Ya bak ya bu kılıfı harbiden gidip kuru götünü sikeceğim şimdi ha. <laughs> Allah Allah ya.
Yüpe yukarı yukarı yallah hadi hadi.
Aa falan diyor ya.
Atsanıza atsanıza.
Ucunu temizliyorum dur.
Abi bence yeter ama.
Ulan sen gece niye her şey artı on sekiz oluyor ya?
Abi az daha böyle elinden şeyler yaparsan.
Bunun oynaması normal mi?
Bence yeter.
Zevk aldıysa
Ya cihaz da, cihaz da pahalı inek memesi gibi sağıyor.
O kadar olduktan sonra.
Tamam. Şimdi başka aynı taktikte te- şey yapıyorum. E, bunu... <laughs> Bak burada bilimsel bir yayın yapıyoruz yavşaklar. Mesela ba- bana yazıyorlar. Abi senin yaşadığın hayatın onda birini yaşasam bir tane derdim. Ah kalmaz amına koyayım ha. Puf, al bayağıdır çekmiyordum. Oh çekememiş unutmuşum. Greb'in şeyin Fulya'nın kimliğini gördüm de.
Korktun değil mi abi?
Ya, ya bununla uğraştın mı gerçekten ya?
Dizide argo, şiddet, mafya, numuz, racon, haset, türe, tecavüz, kapı dinleme, intikam, sevkiyat, teslimat, mal hiçbiri yok. Yazar Mustafa Çiftçi'nin hikayelerinden uyarlanan, zaten izlerken de ve demin sayarken parmaklarımın yetmediği tüm o klişeler olmadan da reyting, teslimat, mal, hiç Dizide argo, şiddet, mafya, numuz, racon, haset, türe, tecavüz, kapı dinleme, intikam, sevkiyat, teslimat, mal hiçbiri yok.
Arkadaşlar size efsane mantarlar topluyorum.
Allah.
Cordyceps mantarı.
Abi ay yanında spawnlandı.
<laughs> Onu sikiyorlar galiba Ahmet şu an.
Ahmetciğim ağlama lütfen.
Aa, oradan yapma.
Düşmanlar.
Düşmanlar.
Bir değişti.
Ben sadece sirke tadı aldım.
Uzak doğulu oldu bir adam.
Abi deme işte.
Ya oğlum bir şey yok, uzak doğulu oldu ya. Ne amına koyayım ya Allah Allah.
Bir şey değil mi? Çok kötü değil lan.
<laughs> Ya adam hoşuna gitmeye başladı.
Abi bunun gene kafası güzel ha.
Çok kötü değil bence.
Tam bu mu? Bu kadar mı?
Alayım mı daha?
Al biraz daha al.
Abi almasın, biz de almak.
Alamam.
<laughs> Al al.
Emin misin?
Eminim, dene.
Zorlamasın beni.
Alışırsın.
yirmi beş yetmiş dokuz.
Ay pardon kardeşim.
Allah!
Ne yaptın abi?
Ya oğlum dışarıdan geldiğiniz bir söyleyin ya. Böyle bir giriş var amına koyayım. Kardeşim gerçekten özür dilerim ya.
Aa, Gika.
Teğmen teğmen teğmen. Hay Allah'ım.
Bence bak sis varken aha gördüler.
Ah! Kafama yedim amına koyayım. Ah!
Uza uza.
Neleri var?
Bir oyunda.
Oğlum ne? Çok korktum.
Bence riske atmayalım kendimizi, geri çekilelim ya.
Aa, dön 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 siktir et dön. Başım döndü amına koyayım şu an.
Uzayın.
Oğlum bey başım dönüyor şu an.
Uzayın geri dönüyoruz.
Dön dön. Kan şekerim düştü orospu çocuğu. Aa, önü gözüm karardı, görmüyorum önümü. <laughs> Oğlum çok boşluğuma geldi lan.
Ya bir şey diyeceğim. Bolt bende de olsa ben de vururum oradan amına koyayım.
Ha! Amına koyayım.
Aldım aldım. Çok çok aldım.
Hayır. Ya böyle bir ölüm anı yok ya. Hay Allah'ım ya. Herife bak, bir birbirimizden korkup rahatlayıp sonra öldük.
Ya onu açmayaydın ama.
Bu arada çok güzel bir donate gelmiş. Bir nefeste Tuğkan diye. Bir yağmur damlasının yere düşüşü kadar kısa bir andı. Gözlerimin gözlerinle buluştuğu o an ve Tuğkan. O kısa an yetti benim sana vurulmama. I love you. <laughs> Ya I love you koymayaydın. Çok yani başına bir de P S koysaydın ya.
Esin nereye istersen.
<laughs> P S I love you. Bir şey söyleyeceğim.
Nerede çok sevdiysen.
Ne ara göz göze geldik acaba? O, o işte o.
Markette domates seçerken.
<laughs>
<laughs> Tukan abi domates çeviriyor elinde.
Ses deneme. Gayet güzel anlattım. Kimse anlamadı. İşiniz gücünüz random atmak. Oysa ki orada çok bilgili, çok güzel, çok faydalı bilgiler veriyordum. Tamam. Şimdi onu böyle burun hizanda şöyle bir salla, böyle bir çevir, bir kokusu yayılsın onun. Çevir çevir çevir, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Oo, üfle için üfle, bur- burun hizasındaki üfle içine. <laughs> Üfle. Tamam. Şimdi ondan böyle bir...
Abi dur, ölüyordum.
Ya kıyamam ya. Vallahi üzüldüm. İçsene bir yudum.
Abi bu hanımefendinin beş bin saat FiveM'i var, R P yapıyor, inanmayın.
Evet ben... <laughs> ya oğlum kıyamam ya, üzüldüm ya. Tamam tamam. Oğlum sen nasıl yemek yapıyorsun ya?
Böyle mi yapıyor acaba?
Değil mi ya? Ben bunun rol olduğuna inanmıyorum bu arada. Bu gerçek ya.
Hmm, standı küçülttüm. Gözünüze batmıyor değil mi artık? O hiç gözükmüyor lan.
Çok ucu gözüküyor. Ne yanlış oldu bu da.
<laughs> Ucu ucu gözüküyor. Seviyenin açılması için telefonun bitmesi mi lazım? Hayır. <laughs> Bak telefonu şöyle düşünün. Telefon bitecek. Telefon kullanılabilir halde bitecek. Ama aslında içinde planladığımız özelliklerin çoğu eksik. Onlar zamanla gelecek yani. Çünkü kafamızdaki telefonu yüzde yüz bitirmeye kalksak bu sunucu daha dört ay sonra.
Üzülme abi.
Abi iyi misin?
dört ay sonra. <laughs> Çok
Açacağız abi, söz ya, açacağız.
Abi tamam ya, şey yapma.
Atakan.
Ve basit bir sapanımız oluyor. Bayağı da güçlü gibi ha. Hemen deneyelim. Önce bir kağıt parçasıyla
Bu başka bir amaç için de kullanılabilir ha.
Deneyeceğim. Sakatlık çıkmasın. Çıkarttığı ses kadar güçlü mü anlamadım. Bayağı ses çıkarttı ama
Ah.
biraz daha ağır bir şeyle deneyelim.
Şimdi influencer marketingin önemini e, şuradan anlayabiliriz. Mesela Elon Musk'ın biyografisine Bitcoin yazması bile Bitcoin'i e, ne kadar derecede etkilediğini gördük. E, bu yüzden markalar açısından e, baktığımızda... Bir saniye arkadaşlar. Lan kapatır mısın?
<laughs> Aynen bak. Çok çok bu çok güzel olmuş.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Kapat.
Babam olmasam var ya s**miştim.
Çocuk.
Bütün gün palavra atıyor.
E, geldim arkadaşlar. Bu arada e, Barış Özcan gelmiş. E, hoş geldin Barış abi.
Herkese merhaba.
E, dediğim gibi biz e, bu açıdan baktığımızda...
Şimdi bu açıdan baktığımızda röportaj adamın elinde de görebileceğiniz gibi.
Ah abi dur, çıkacağım şimdi. Bırak beni.
Tamam zıpla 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 zıpla. zıpla,
Buraya koy.
Ben alttan giriyorum.
Gir alttan.
Sen zıpla.
Hop.
Tam oradan çıkar çıkmaz koy.
Sen bir çık şimdi abi, ben giriyorum.
Heh,
Oğlum, otur... <laughs> Oturmuyor oğlum.
Abi iyice sokman lazım.
Ya siktir git, meşale yak amına koyayım, boş yapma hadi.
Meşale yok, meşale yok.
Ya geçen gün arkadaşlar çok büyük bir beetle, böyle bu kadar bir böcek. Böyle, Ya böcek işte.
Beetle ne abi?
Oo.
Böcek.
Büyük ama. Ulan çıktım tam şuranın ortasında duruyor, tamam mı? Böyle duruyor orada. Elimde de su vardı. Suyu önüne döktüm. Hani o kadar temiz kalpliyim ki böceğe su veriyorum amına koyayım. Harbiden suyu önüne döktüm. Ee, üç adım daha öteye gittim. Şu direğin yanına geçtim. Kolumu da dayadım, sigara içiyorum. Ayağımda da terlikler var. Aradan böyle bir on beş yirmi saniye geçti. Geri adım bir attım. Baş diye bir ses. <laughs> Abi ayağı bir kaldırdım o. Böyle dönüyor amına koyayım. Ulan hayatı orada sorguladım biliyor musunuz? Yani az önce su verdiğim hayvana bu kadar geniş alanda pezevenk teşekkür etmeye ayağıma gelmiş. Ben <laughs> nereden göreyim? Yani burası kaç metrekare alan? Sen şurada suyu içip benim ayağımın altına niye geliyorsun ya? on dört Şubat esprisi yapayım mı Instagram'a? Bütün sevgililerimin sevgililer günü kutluyorum. <laughs>
Öyle atanlar var mı acaba?
Var var lan var.
Havalı gözükmek için. Oha, Buse kızı erkeği gördün mü? Tüm sevgilim kutluyorum demiş abi. Özgüvene bak. Allah'ım nasip et.
Güzel.
Tamam ben kullanıyorum. Sen pek istemiyorsun gibi.
Kullan kanka.
Abi bir ok sıktı.
Çok mu sıktı?
Kim ok sıktı? Amına korum bak. Oğlum Kordi, şu, Kordi şu odunları aldı.
dışarıdan
Siktir git götür Allah'ını seviyorsan, çok korkuyorum ya. Al şunları götür ya. Evde yakacak.
Abi Evde cloud yok mu? Götüm donuyor ya.
Evde yakacak. Al şu iki yüz iki yüz kumaşı da al al git götüne bez yapın Mert.
<laughs>
<laughs> Götüne bez yapın, çocuk dondu orada ya. Twitter kullanıcılarına dis mi? Hayır, Twitter candır ya. Nuracun iki yüz ateşlemiş. İyi aşkamlar. <laughs> Hooray. Twitter candır bu arada. Ben Twitter'ın gerçekten kaliteli kullanıcılarını çok seviyorum. Toksiklerinden nefret ediyorum ama ya. Twitter'ın kitlesi o kadar değişik ki. O yüzden gıcık oluyorlar bana. Twitter'da kullanmıyorum ya. Bir geçen gün şey demişti. Elraen'in bot olduğunu şuradan anlayabilirsiniz. E nereden? Dikkat edin işte Twitch'te iki milyon, YouTube'da bir milyon, Twitter'ı o yüz bin. İşte doksan bin. Madem bu kadar ünlü Twitter'da niye takipçisi yok? Kapiş falan yazmış böyle amına koydum. Gibi bir koyucu altta bir yazmış ki kanka çok basit. Adam Twitter kullanmıyor. <laughs>